Antik dünyanın unutulmuş şehirlerinden biri olan Tabut'un hikayesi on dokuzuncu yüzyılın sonlarına doğru başlar. Genç ve maceraperest bir arkeolog olan Ethan Carter, kayıp şehirler ve efsaneler hakkında tutkulu bir araştırmacıdır. Bir gün eski bir harita parçası eline geçer. Bu harita, kadim bir şehir olan Tabut'un yerini işaret etmektedir. Tabut'un, zamanın başlangıcından beri var olan bir sırra sahip olduğu ve dünya tarihinin akışını değiştirecek bilgiler barındırdığı söylenir. Ethan, haritayı dikkatlice inceleyerek Mısır'a doğru yola çıkar. Nil Nehri'nin kenarında, kumların arasında gizlenmiş bir tapınağa ulaşır. Tapınağın girişinde eski yazıtlar ve sembollerle kaplı büyük bir kapı vardır. Ethan, bu kapıyı açmanın anahtarını bulmak için uzun yıllar boyunca çeşitli metinleri ve sembolleri incelemiştir. Nihayet doğru kombinasyonu bulur ve kapı yavaşça açılır. Bölüm iki. Gizemli Tapınak. Ethan, karanlık ve nemli koridorlardan ilerlerken büyülü bir dünyanın kapılarını aralamaktadır. Tapınağın derinliklerine indikçe kayıp şehir Tabut'un izleriyle karşılaşır. Duvarlarda eski medeniyetlerin günlük yaşamlarını ve tanrılarını tasvir eden çarpıcı freskler vardır. Ancak en dikkat çekici olanı tapınağın tam merkezinde bulunan devasa bir taş levhadır. Taş levha antik bir dile yazılmış ve sırrını koruyan bir metinle kaplıdır. Ethan bu dili çözmek için yıllarını harcamıştır. Levhanın çevresinde, üzerinde tuhaf semboller bulunan altı adet heykel vardır. Bu heykellerin her biri farklı bir medeniyetin tanrısını temsil etmektedir. Ethan heykellerin konumlarını ve taş levhanın üzerindeki metni dikkatlice incelemeye başlar. Bölüm üç. Levhanın Sırrı. Ethan, taş levhayı okumaya çalışırken metnin kadim bir bilgelik ve güç içerdiğini fark eder. Levhaya göre Tabut şehri binlerce yıl önce büyük bir felaketle yok olmuştur. Ancak şehir kendi içinde bir başka gizem daha barındırmaktadır. Sonsuzluk kapısı olarak bilinen ve zamanda yolculuk yapmayı sağlayan bir geçit. Ethan, metnin devamında bu kapının açılması için belirli bir ritüelin yapılması gerektiğini öğrenir. Ritüel, heykellerin sırasıyla doğru pozisyona getirilmesi ve tapınağın merkezindeki bir noktada belirli bir kelimenin söylenmesiyle tamamlanacaktır. Ethan, dikkatlice heykelleri incelemeye ve doğru pozisyonlara getirmeye başlar. Bölüm dört. Sonsuzluk Kapısı. Heykellerin doğru pozisyonlara getirilmesi ve doğru kelimenin söylenmesiyle tapınakta büyük bir sarsıntı meydana gelir. Yer altından gelen derin bir uğultu eşliğinde tapınağın merkezinde bir ışık huzmesi belirir. Ethan, ışığın kaynağına doğru ilerler ve bir portalın oluştuğunu görür. Bu portal, sonsuzluk kapısıdır. Ethan, cesaretini toplayarak portalın içine adım atar. Göz açıp kapayıncaya kadar kendisini başka bir dünyada bulur. Bu dünya, geçmişin ve geleceğin iç içe geçtiği, zamanın akışının farklı olduğu bir yerdir. Ethan, burada kadim bilge ruhlarla ve efsanevi varlıklarla karşılaşır.
Onlardan tabutun sırrını ve sonsuzluk kapısının gerçek gücünü öğrenir. Bölüm beş. Zamanın Labirenti. Ethan, sonsuzluk kapısının ardında geçirdiği süre boyunca zamanın labirentlerinde dolanır. Bu süreçte dünya tarihinin önemli olaylarına ve figürlerine tanıklık eder. Mısır piramitlerinin inşasından Antik Roma'nın yükselişine kadar birçok önemli anı yaşar. Ancak Ethan'ın asıl amacı tabutun sırlarını çözmek ve dünyaya geri dönmektir. Ethan, zamanın labirentlerinde dolaşırken kadim bir el yazmasını keşfeder. Bu el yazması, sonsuzluk kapısının nasıl kontrol edileceğini ve zamanın akışını nasıl yönlendirebileceğini açıklamaktadır. Ethan, el yazmasındaki bilgileri dikkatlice öğrenir ve portalı kullanarak dünyaya geri dönmenin bir yolunu bulur. Ethan, dünyaya geri döndüğünde tabutun sırlarını ve sonsuzluk kapısının gücünü öğrenmiştir. Bu bilgiler, insanlık tarihini değiştirecek potansiyele sahiptir. Ethan, bu bilgileri korumak ve doğru şekilde kullanmak için büyük bir sorumluluk hisseder. Sonsuzluk kapısının kontrolü büyük bir güç ve bilgelik gerektirmektedir. Ethan, öğrendiği bilgileri ve el yazmasını güvenli bir şekilde saklar. Bu sırada tabutun kalıntılarında başka keşifler yaparak kadim dünyanın sırlarını gün yüzüne çıkarmaya devam eder. Ethan'ın maceraları, insanlık tarihinin derinliklerine yaptığı yolculuklarla ve kadim bilgeliklerle doludur. Bölüm yedi. Yeni bir Ufuk. Ethan, tabutun ve sonsuzluk kapısının sırlarını öğrendikten sonra yeni bir maceraya atılmak için hazırlık yapar. Bu kez kendisini bekleyen yeni gizemlerin ve bilinmeyen dünyaların peşine düşer. Ethan'ın yolculuğu, kadim bilgeliklerin ve zamanın ötesindeki dünyaların kapılarını aralamaya devam eder. Tabutun sırrı ve sonsuzluk kapısının gücü, Ethan'ın keşifleriyle birlikte yeni ufuklar açar. İnsanlık tarihinin derinliklerine yaptığı yolculuklar, geçmişin ve geleceğin iç içe geçtiği bir dünyada Ethan'ın maceralarını ve sırlarını daha da derinleştirir. Ethan Carter'ın hikayesi, kadim dünyanın gizemlerine ve insanlık tarihinin derinliklerine yapılan bir yolculuğun büyüleyici bir örneğidir. Bu hikaye, zamanın ötesindeki sırlarla dolu ve insanlığın büyük keşiflerinin ardında yatan gizemleri anlatır.